Yemeğimizin köftelerini yapmakla başlıyoruz. İnce bulgur, köftelik bulguru leğenimin içerisine aldım ve ıslatıyorum sıcak kaynamış su ile. Bir kaşık yardımıyla karıştırıp bulgurların her yerinin eşit bir şekilde ıslanmasını sağlıyoruz. Ve üzerini kapatıp bir on dakika kadar bulgurlarımızın şişmesini bekliyoruz. Bir çay bardağı kadar un ilave ediyorum. Yani üç kaşık. Bulgurunuzun azına ya da çokluğuna göre un miktarını da azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şu şekilde üç kaşık ilave ediyorum. Eğer isterseniz salça ilave edebilirsiniz ama ben bu köftede salça tercih etmiyorum. O yüzden salça ilave etmeyeceğim. Baharat olarak sadece kırmızı toz biber, o da biraz acı olmasını istedim ve biraz da şöyle tuz ilave ediyorum. Şimdi yoğurma işlemine başlayabiliriz. İlk önce şu kaşığımda kalan bulgurlarımı bir alayım. Yanıma da bir kase kadar bir su aldım. Soğuk su, normal çeşme suyu yani. Oda sıcaklığında bir su. Sanki bir çiğ köfte yoğurur gibi yoğuruyoruz. İlk önce şu unumuzu ve yumurtamızı her yerine yayalım. Daha sonra çiğ köfte yoğurma mantığı ile şu şekilde yaparak yoğurma işlemine devam edeceğiz. Tezgahın üzerinde gücümü toplayamadığım için şöyle yere bir sofra örtüsü yaydım. O sofra örtüsünün üzerinde yoğurma işlemine devam ediyorum. Ara ara elimizi su ile ıslatıp tam böyle bir hamurumsu kıvam alana kadar yoğuracağız. Mesela şu an elimi biraz ıslatacağım su ile. Şöyle biraz şöyle gezdireyim ve devam ediyorum. Su ilave ederek yoğurup şu şekilde hamurumsu bir kıvam elde ettim. İsterseniz bunu içli köftenizin dış harcı içinde kullanabilirsiniz. Tam da bu şekilde olması lazım. Şimdi yuvarlamaya başlayabiliriz.
Köftemizi güzelce yoğurduktan sonra şimdi minik minik yapmaya geldi. Biraz elimizi suya batırıyoruz. Daha sonra şöyle hamurumuzdan bir parça kopartıyoruz. Şu şekilde incelttikten sonra şöyle nohut büyüklüğüne denk gelecek kadar parçalar kopartıp şu şekilde elimizde sabitliyoruz ilk etapta. Daha sonra yine elimizi ıslatıp şöyle iki tane parçayı elimizde alıyoruz ve bu şekilde yuvarlıyoruz. Daha önce sizlerle birlikte ekşili köfte yapmıştık. Onları da bu şekilde yuvarlamıştık. Tabii onlar daha büyüktü. Bunlar daha böyle küçük küçük misketler. Bunlar zaten suyun içerisine girince birazcık da şişecekler. Arada elimizi ıslatıyoruz ki köftelerimizi yuvarlarken zorluk yaşamayalım ve köftelerimiz daha düzgün olsun diye. Eğer arada ıslatmazsanız elinizi, köftelerinizi yuvarlamakta zorlanırsınız ve köfteleriniz tam düzgün olmaz, istediğimiz gibi olmaz. Köftelerimizin hepsini yuvarladık. Bir tencerenin içerisine su aldım. Suyumuz da kaynamaya başladı. Şimdi köftelerimizi suyun içerisine alabiliriz. Kaynamakta olan suyumuzun içerisine biraz tuz ilave ediyoruz. Köftelerimizi suyun içerisine alıyoruz. dört beş dakika kadar haşlamamız yeterli olacaktır. Haşlanmış olan köftelerimizi bir kevgir yardımıyla alalım. Biraz yoğurdumu çırptım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir hale getirdim. İçerisine biraz tuz ilave ediyorum. İsterseniz sarımsak da ilave edebilirsiniz ama ben tercih etmiyorum.
Köftelerimizin biraz soğumasını bekledim. Soğuduktan sonra üzerine çırpmış olduğumuz yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Eğer köfteler sıcakken ilave ederseniz köfteleriniz kes, yoğurdunuz kesilebilir. Köftelerimizi yoğurtladıktan sonra üzerine şöyle güzel bir de tereyağı ve biber yakalım. Gerçekten çok yakışıyor. Tavamı ocağa aldım. İçerisine bir parça tereyağı bırakıyorum. Tereyağımız eriyor. Biz de içerisine biraz toz biber ilave edelim. Biraz da pul biber ilave edelim. Tereyağımız ile mis gibi kokacak şimdi o biberler. Yani şu kokuyu size gerçekten anlatamam. Bunu kesinlikle yapın. O kadar güzel bir koku ki. Şimdi bu kadar yeterli. Köpük köpük oldu gördüğünüz gibi bu kadar yeterli. Şimdi bunu köftelerimizin üzerine alalım. Köpüğü üzerinde gördüğünüz gibi. Şöyle köftelerimizin üzerine gezdirelim. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Çok güzel bir lezzet veriyor bu tereyağı. İsterseniz tereyağı yapmayıp sadece yoğurtlu da yiyebilirsiniz ama kesinlikle bunu size tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzet veriyor. Ve servise hazır. Siz de bu güzel tarifi mutlaka denemelisiniz ve sevdiklerinizle paylaşmalısınız. Hem lezzetli hem de çok kolay olan bu köfteyi mutlaka yapın. Sizler de bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olmayı unutmayın. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.